İlk filmimiz oldukça ilginç, hatta tuhaf diyebileceğimiz bir film. Küçük Papatyalar. Film 1 saat 15 dakika sürüyor ama o kadar farklı ki bu süre boyunca ne izlediğinizi sorgulayıp duruyorsunuz. Hikaye iki genç kadının "E madem dünya bozulmuş biz de bozalım" diyerek çılgınlıklar yapmaya başlamasıyla şekilleniyor. Kadın karakterlerin yaptığı küçük isyanlar ve sıra dışı davranışlarıyla hem eğlenceli hem de garip bir enerji yayıyor film. Neden bu kadar tuhaf derseniz, öncelikle filmde alışık olduğumuz anlamda bir hikaye yok. Bir anlam arıyorsanız muhtemelen film size gülüp geçecek. Ayrıca kullanılan görsel teknikler, kurgunun baş döndüren temposu ve sürekli değişen renk paleti izleyiciyi hipnotize ediyor ama bir yandan da rahatsız edebiliyor. Yani filmi beğenmeme oranınız yüksek. Bu neydi şimdi dedirtecek bir film kısacası. Şimdi sırada tam anlamıyla bu nasıl bir kafa dedirten bir film var. New Kids Nitro. Hollanda'nın bir köyünde yaşayan bir grup serserinin absürt maceralarına odaklanıyoruz. Bu ekip hem birbirine hem de çevrelerine karşı o kadar vurdum duymaz ki yaptıkları şeyler bir noktadan sonra tamamen kontrolden çıkıyor. Ancak burada olay sadece bir grup arkadaşın saçmalıkları değil. İşler beklenmedik bir şekilde zombilere kadar uzanıyor. Peki bu filmi tuhaf kılan ne? Öncelikle filmde mizah o kadar aşırıya kaçıyor ki bazı sahnelerde gülmek yerine gerçekten bunu mu yaptılar diyorsunuz. Karakterlerin abartılı tavırları, kendilerini ciddiye almamaları ve her şeyin sürekli patlama noktasında olması filmi ilginç ama kesinlikle tuhaf bir deneyim haline getiriyor. Saçma mizahı sevenler için eğlenceli bir alternatif olabilir. Ama uyarayım, bu film absürtlük konusunda sınır tanımıyor. Eğer bana mantıklı bir şeyler lazım diyorsanız bu filmi es geçebilirsiniz. Sırada müzikal komedi ve korkunun iç içe geçtiği oldukça tuhaf bir film var. Küçük Korku Dükkanı. Film 1 saat 34 dakika boyunca sizi hem güldürüyor, hem geriyor, hem de ne izlediğinizi sorgulatıyor. Hikaye, bir çiçekçi dükkanında çalışan çekingen bir gencin dükkanda bakmaya başladığı ilginç bir bitkinin hızla büyüyen sorunlara yol açmasıyla şekilleniyor. Ama buradaki bitki öyle sıradan bir şey değil. Hem konuşuyor hem de fazlasıyla talepkar. Filmi ilginç kılan şey bu absürt konunun müzikallerle birleşmesi. Bir sahnede karakterler duygularını şarkılarla ifade ederken diğer sahnede garip olaylar birbiri ardına patlak veriyor. Filmdeki renkli set tasarımları ve aşırı abartılı karakterler de işin tuzu biberi.
Sırada Amerikan banliyö hayatı konseptini alıp onu baştan sona absürt bir şeye dönüştüren bir film var. Yemyeşil Çimler. Film dışarıdan kusursuz gibi görünen bir banliyö mahallesinde geçiyor. Buradaki insanlar o kadar güler yüzlü, o kadar nazik ki bir süre sonra bu mükemmellik rahatsız edici bir hal alıyor. Karakterlerin tuhaf görgü kuralları ve garip alışkanlıklarıyla dolu bu dünyasında olaylar giderek daha saçma bir hale bürünüyor. Filmi ilginç kılan şey bu absürt dünyayı inanılmaz bir ciddiyetle sunması. Hiçbir karakter yaptığının garip olduğunu fark etmiyor gibi davranıyor. Renkli, pastel tonlarda tasarlanmış görseller de bu tuhaf atmosferi daha da güçlendiriyor. Eğer alışılmışın dışında bir film arıyorsanız bu filmi önerebilirim. Ve son filmimiz. Ev bir filmden çok bir rüyanın içine girmişsiniz hissi veren bir film. Bu Japon filmi hem görselliğiyle hem de hikaye anlatımıyla bunu hangi kafayla çekmişler acaba dedirtiyor. Hikaye oldukça basit başlıyor. Bir grup genç kız yaz tatilinde birinin teyzesiyle vakit geçirmek için kırsaldaki eski bir eve gidiyor. Ama işte olaylar buradan sonra tamamen kontrolden çıkıyor. Bu ev alışılmışın çok ötesinde bir yer ve içeride yaşananlar mantıkla açıklanamayacak türden. Filmi tuhaf kılan şey hem hikaye hem de görsel dili. Sahne geçişleri, özel efektler, hatta oyunculuk tarzı bile o kadar abartılı ve deneysel ki neyin gerçek, neyin hayal olduğunu anlamak zorlaşıyor. Bir yandan bu absürtlük komik gelebilirken bir yandan da rahatsız edici bir gerilim yaratıyor. Eğer farklı bir korku filmi izleyeyim ama klişe şeylerden uzak olsun diyorsanız bu film tam size göre.